Skorer T V'den iyi günler. Spordaki gelişmelerle karşınızdayız. Ligde üst üste puan kayıpları yaşayan Galatasaray'ı mercek altına alan Sinan Engin çarpıcı açıklamalarda bulundu. Ünlü spor yorumcusu Sinan Engin Skorer T V'ye yaptığı özel açıklamada Galatasaray'a balans ayarı lazım. Bunu artık başkan mı yapar, Fatih Terim mi yapar, yoksa futbolcular mı yapar bilemem. Ama saha içinde hatlar arasında inanılmaz kopukluk var. Sarı kırmızılı takımın bir an önce havasını yakalaması lazım şeklinde konuştu. Arka arkaya gelen kötü sonuçlar ve Avrupa Kupalarından men kararıyla sarsılan Fenerbahçe Süper Lig'de Sivasspor'u beş iki mağlup ederek moral depoladı. Şükrü Saraçoğlu stadında oynanan karşılaşmada Fenerbahçe'yi galibiyete götüren goller on beş ve otuz beşinci dakikalarda Kuyt, otuz ikide Bruno Alves, kırk dokuzda Webo ve seksen dokuzda Alper Potuk'tan geldi. Sivasspor'un sayılarını ise elli beşinci dakikada Atıf ve seksen üçte Çiçinho kaydetti. Attığı iki golle karşılaşmanın yıldızı olan Dirk Kuyt yaptığı açıklamada bu sezon en iyi oynadığımız maçtı.
Yeah, I am very happy about the, the match, very excited.
Sivasspor galibiyetiyle çok mutlu oldum şeklinde konuştu.
Uh, I think this was our best game.
Fenerbahçe'nin Portekizli futbolcusu Raul Meireles takımdan ayrılacağı yönünde çıkan haberlere açıklık getirdi.
Respeito para com a minha pessoa.
Raul Meireles beş ikilik Sivasspor galibiyetinin ardından yaptığı açıklamada iyi oynadık ve üç puanı aldık. İlk buraya geldiğim günden itibaren hakkımda çıkan yalan haberlerden artık yoruldum.
Bazıları
Biz ligi kazanmak istiyoruz. Dışarıda konuşulanlar bizi ilgilendirmiyor şeklinde konuştu.
çıkıyorlar. Nasıl bu olaylar çıkıyor?
Sarı lacivertlerin teknik direktörü Ersun Yanal ise K A S kararından sonra bizim için çok anlamlı bir galibiyet oldu. Oyuncular benim istediğim her şeyi yapmaya çalışıyor. İki gol yedik. Bu goller için de üzerinde durup tartışacağız. Bu oyunu geliştirerek devam etmemiz gerekiyor ifadelerini kullandı. Fenerbahçe'nin Sivasspor karşısında kadro dışı kalan golcüsü Musa Sow'a Premier Lig ekiplerinden Newcastle United'ın resmen talip olduğu ortaya çıktı. Newcastle United'ın sözleşmesinde on yedi milyon euroluk serbest kalma maddesi olan Musa Sow için on iki milyon euro önerdiği öğrenilirken, Sarı lacivertlerin teklifin yükseltilmesi halinde yıldız oyuncunun satışına onay verebileceği belirtildi.
Yanımızda yine sevgili Murat bize yardımcı olacak. Tebrik ediyorum. Premièrement, félicitations. Elindeki maçtı. E, biz turu geçtik. Çok mutluyuz. Neler söyleyeceksin? C'est un match très important. On a gagné, on a passé au tour. Qu'est-ce que tu veux dire? Ouais, c'est vrai que ce soir, c'était vraiment un match très très important pour le club, les fans et les joueurs.
Öte yandan bir başka Premier Lig ekibi Stoke City'nin de Senegalli futbolcuyu transfer etmek için girişimlerde bulunduğu bildirildi.
Dediğiniz gibi bu akşam çok önemli bir maçtı. Hem bizim için, hem yönetim için, hem taraftarlar için.
Skorer T V'de spor haberleriyle sizlerleydik. Gelişmelerle karşınızda olmayı sürdüreceğiz. Hoşça kalın.